Bilgi bilgelikle aynı şey değildir.
Öyle mi? Aradaki fark neymiş?
Cam silmeyi bilirsin değil mi?
Evet.
Bilgelik bunu yapmaktır. Yine bekleriz. Herkes sana yapman gerekeni söyler. Senin kendi cevaplarını bulmanı istemezler. Onlarınkine inan isterler.
Dur tahmin edeyim. Sana inanmalıyım, öyle değil mi?
Hayır. Ben senin kendi dışından bilgi toplamayı kesip içinden bilgi toplamaya başlamanı istiyorum.
Aklından ne geçiyordu söyler misin?
Sevemediğin insanlar en çok ihtiyaç duyduğun kişilerdir. Konuşmak bilgelik değildir. Bilgelik yapmaktır.
Neden söz ediyorsun?
Ölümde üzülecek bir şey yok. Asıl üzücü olan insanların yaşamadan ölmesi. Korku hissettiğin zaman kılıcı kullan. Buraya kadar çıkar ve zihnini parçalara ayır. Pişmanlıkları, korkuları ve geçmişten geleceğe uzanmaya çalışan her şeyi paramparça et.
Daha yeni kaza geçirdim.
Eksiklikler senin eğitimindir. Hayat bir seçimdir. Ya kurban olmayı seçersin ya da istediğin olmayı seçersin.
Olanları göz ardı mı edeyim?
Savaşçı harekete geçer, aptallar tepki verir.
Peki ya beceremezsem?
Bu gelecek. Unut onu.
Nereden başlayacağım?
Başlamak veya durmak yok. Sadece yapmak var.